Hmm. Sosyoloji tarihi notlarına hoş geldiniz. Geçen hafta Donna Haraway ve Cyborg Manifestosu'nu konuşmuştuk. Hani şu teknolojiyle iç içe geçen insan fikri. Ama e, dürüst olayım, o sohbetten sonra bile içimde bir yerlerde şey hissi vardı.
Hmm, hani kontrol bende hissi mi?
Aynen, en kötü ne olabilir ki, fişi çekerim biter, kontrol bende yani, değil mi? Ama bu haftaki Bruno Latour metinlerini okuyunca anladım ki Latour bu fişi çekme rahatlığımıza kahkahalarla gülüyor olmalı.
Hem de nasıl gülüyor. Çünkü Latour için mesele fişi olan makinalar falan değil. Mesele çok daha e, temel bir yerde. Onun bütün o teorisinin özündeki fikir aslında şu. Biz insanlar bu gezegenin tek oyuncuları, tek eğleyicileri değiliz.
Nasıl yani?
Şöyle, etrafındaki her şey, şu an önündeki masa, elindeki telefon, yoldaki o sinir bozucu kasis, hatta sana bulaşan bir virüs, hepsi en az senin kadar sosyal bir oyuncu. Latour'un deyişiyle birer eyleyen.
Hı hı. Dur bakalım, orası biraz karışık işte. Yani bir virüsün canlı olduğunu, bir eyleyen olabileceğini anlarım da ama bir kasis, bir beton yığını yani ya da şu mikrofon. Bunlar cansız nesneler. İradeleri yok ki.
Ama bir etkileri var, değil mi?
E var ama onlara o gücü veren biz değil miyiz? Yani kasise yavaşla anlamını yükleyen benim aklım, benim korkum. Kasisin kendisi ne yapabilir ki? Bu biraz fazla anlam yüklemek olmuyor mu?
Aslında tam tersi. Biz nesnelerin gücünü sürekli küçümsüyoruz. Bak, Latour bunu açıklamak için harika bir kavram kullanıyor. Delegasyon, yani yetki devri. Toplum olarak bazı görevleri insanlardan alıp nesnelere devrediyoruz.
Yetki devrimi? Hmm.
Evet, şimdi o kasis örneğinden gidelim. Bir okulun önünden arabayla hızla geçtiğini düşün. Belediye ne yapabilir? Bir seçenek, oraya yirmi dört saat duracak bir trafik polisi koyar. Bu polis sana yavaşla der, ceza yazar.
Hmm, ya bu çok masraflı ve verimsiz bir çözüm olurdu. Polis yorulur, acıkır, ne bileyim rüşvet alabilir, bir an arkasını döner.
Evet, kesinlikle. İşte ikinci seçenek, yani Latour'un dünyası tam burada başlıyor. Belediye, o polisin yapması gereken yavaşla emrini, o ahlaki görevi bir beton yığınına, yani bir kasise devrediyor.
Hmm.
Vay!
Hmm.
Latour buna uyuyan polis diyor. O beton parçası orada fiziksel varlığıyla hiç yorulmadan, hiç acıkmadan yirmi dört saat boyunca her sürücüye aynı emri fısıldar. Yavaşla, yoksa alt takımı eline alırsın.
Ve davranışını kanlı canlı bir polisten çok daha etkili değiştiriyor. Çünkü polisle pazarlık edebilirsin belki ama betonla asla.
Aynen öyle. Pazarlık şansın sıfır.
Hmm.
Vay be, bu delegasyon fikri durumu tamamen değiştiriyor. Yani o kasis sadece bir beton parçası değil, toplumun hız tehlikelidir ahlaki yargısının ve devletin gücünün donmuş, cisme bürünmüş hali. Hani Latour'un o meşhur lafı var ya, teknoloji toplumun sertleşmiş halidir diye, sanırım tam olarak bu.
Tam olarak bu. O anlık bir sosyal anlaşma betona dökülerek kalıcı, sert bir hale geliyor. Ve işin ilginç yanı bu delegasyonu yapınca bir şeyi kazanırken başka bir şeyi kaybediyoruz. Polisin insafını, esnekliğini, acil bir durumda seni anlayıp geçmene izin verme ihtimalini kaybediyorsun.
Evet, doğru. Kasis kördür. Ambulans mısın, değil misin umrunda olmaz.
Hı hı. İşte Latour'un Biz Hiç Modern Olmadık kitabında anlattığı yanılgı bu. Biz modernler bir yanda doğa var sanıyoruz, yani nesneler, bilim, diğer yanda da toplum, yani politika, ahlak. Latour ise hayır diyor, bunlar hep iç içeydi. O kasis hem bir beton parçasıdır, doğa, hem de bir ahlak yasasıdır, toplum. O bir melez.
Tamam, kamusal alandaki bu melez örnekleri ikna edici. Peki ya bilimin o en saf, en objektif olduğu iddia edilen kalesine, yani laboratuvara girersek? Orada kontrol tamamen beyaz önlüklü bilim insanında değil midir? Nesneler orada sadece birer araçtır.
<laughs> İşte bu varsayım Latour'un en çok keyif aldığı yanılsamalardan biri. Gel seninle o laboratuvara girelim. Gece yarısı. Dışarıda kar yağıyor. İçeride sadece dondurucuların o derin uğultulu sesi var. Floresan ışıklar her şeyi ölü bir maviye boyamış.
Tam bir gerilim filmi sahnesi gibi.
Evet, bir araştırmacı sırtı kamburlaşmış, mikroskobun başında neredeyse dua eder gibi duruyor. Bütün kariyeri, alacağı fonlar, o mikroskobun lameli üzerindeki hücrelerin nasıl davranacağına bağlı. Şimdi sana soruyorum, o odadaki patron kim?
Hmm. Normalde profesör derdim ama bu sohbetten sonra cevabın virüs olduğunu tahmin ediyorum. Eğer o virüsler istediği gibi çoğalmazsa deney çöp olur, fon kesilir, kariyer biter. Araştırmacı aslında o virüsün hizmetkarı gibi.
Çok doğru bir tespit ama bir adım daha ileri gidelim. Araştırmacı, o virüsün isteklerini yerine getirmeye çalışıyor. Latour buna çeviri ya da saflara katma diyor. Araştırmacı kendi kariyer hedeflerini virüsün çoğalma hedeflerine çevirmek, yani onlarla bir ittifak kurmak zorunda.
İkisi de kazanırsa ittifak başarılı oluyor yani.
Kesinlikle. Ama odadaki asıl sessiz patron virüs bile değil. Daha güçlü bir eyleyen var. Araştırmacının belindeki kemere takılı, basit, pirinç bir anahtar.
Hmm. Anahtar mı?
Bildiğimiz kapı anahtarı mı şimdi de başrolde? Bu kadar da biraz fazla gibi geliyor kulağa, alt tarafı bir metal parçası.
O alt tarafı metal parçası muazzam bir sosyal gücün kara kutusudur. Bir düşün, o anahtar koca bir hiyerarşinin, güvenlik protokollerinin, mülkiyet haklarının cisimleşmiş hali. O anahtar olmasaydı, o kapıda yirmi dört saat silahlı bir bekçi durması gerekirdi.
Doğru. O bekçinin bütün görevini tek başına üstleniyor.
Aynen. O anahtar, o bekçinin, o güvenliğin, o kuralların hepsini kendi metal gövdesinde özetlemiş. O anahtar kaybolduğu an, o bilim insanının bütün bilgisi, unvanı, otoritesi bir anda sıfırlanır. Laboratuvarına giremez. Hı.
Ve o metal parçası sahibini sürekli disipline ediyor. Beni kaybetme, beni kontrol et diye fısıldıyor resmen.
Tam olarak öyle. Sahibini kendine karşı sorumlu bir birey haline getiriyor.
Of, anahtar deyince benim de aklıma geçenlerde yaşadığım bir kabus geldi. Tam da bu anlattığın disiplin ve ağ meselesiyle ilgili. Biliyorsun ben de teknolojiye meraklıyımdır. Evdeki eski kilidi söküp telefonla açılan bir akıllı kilit taktırdım.
Kulağa çok modern geliyor ama Latour'un ruhu muhtemelen şu an bir köşede keyifle kıkırdıyordur. Tahmin edeyim, o ağ bir yerde koptu değil mi?
Hem de ne kopmak. Geçen hafta bardaktan boşanırcasına yağmur yağıyor. İki elimde market poşetleri sırılsıklamım kapının önüne geldim. Telefonu çıkardım, uygulamayı açtım ve o an o kan donduran simgeyi gördüm. Pil seviyesi yüzde bir.
Eyvah!
Ekrana dokunmamla kararması bir oldu. İşte o an o kapının önünde elimde poşetlerle kala kaldım.
Ve bir anda kendini yirminci yüzyılda değil de sanki Orta Çağ'da kendi şatonun dışında kalmış bir kral gibi hissettin.
Aynen öyle. O an ne modern insanım ne rasyonel bir özneyim, sadece evine giremeyen aciz bir mağdurum. O küçücük Çin'de üretilmiş bir lityum iyon pil benim o gece nerede yatacağıma karar verdi. Bütün o akıl, irade, kontrol kavramları o yağmurun altında eriyip gitti.
Nesne konuştu ve son sözü söyledi.
Kesinlikle. Ben kendimi ağın efendisi sanırken meğer ağın en zayıf halkasıymışım.
İşte bu, Latour'un aktör ağ teorisini ders niteliğinde özetleyen mükemmel bir örnek. Bak o ağda kimler var? Sen varsın, telefonun var, pil var, kilit uygulaması var, kapıdaki kilidin kendisi var, Bluetooth teknolojisi var. Hatta o yazılımın çalıştığı sunucular, elektrik şebekesi var.
Devasa bir koalisyon aslında.
Evet, sen eski pirinç anahtarınla sadece bir çilingirle ittifak içindeydin. Şimdi ise eve girebilmek için Silikon Vadisi'ndeki bir yazılımcıdan küresel altyapıya kadar uzanan devasa bir aktörler koalisyonuna bağımlısın. Ve bu ağdaki tek bir halkanın, yani o pilin kopması,
<laughs> Bütün sistemi, yani benim eve girme eylemimi çökertti.
Aynen öyle. Latour'a göre toplum dediğimiz şey zaten önceden var olan bir yapı değil. Tam da bu anlık ittifakların, bu ağların kendisidir.
Bu gerçekten de bakış açısını tamamen değiştiriyor. Yani ben özerk bir birey olarak nesneler dünyasında dolaşmıyorum. Aksine en basit eylemler için bile sürekli olarak insan olan ve olmayan eyleyenlerle kırılgan koalisyonlar kuruyorum.
Kesinlikle. Arabanla, telefonunla, evindeki termostatla, sabah kahveni yapan makineyle bile sürekli bir pazarlık ve ittifak halindesin. Ve bu ittifaklar senden de bir şeyler talep ediyor. Şarj edilmek, bakım, güncelleme.
Hmm, anladım. Ve bu ağlar sadece benim kapımın önünde bitmiyor herhalde, değil mi?
Elbette bitmiyor. Senin o akıllı kilidindeki pil, o telefonun içindeki yazılım, hatta Latour üzerine konuştuğumuz bu fikirlerin kendisi. Bunlar nasıl oluyor da dünyanın dört bir yanını dolaşıyor? Bu nesneler, fikirler, paralar ve insanlar küresel ölçekte ne tür ağlar örüyor?
Bu dediğin doğrudan küreselleşme tartışmasının kalbine iniyor sanki. Yani yerel bir ağın aslında nasıl küresel bir ağın minicik bir düğümü olduğunu mu konuşacağız?
Tam olarak öyle. Gelecek hafta Arjun Appadurai'nin dünyasına dalacağız. Onun küresel akışlar dediği o devasa ağları, yani medyanın, teknolojinin, finansın ve insanların dünyayı nasıl bir uçtan bir uca kat ettiğini masaya yatıracağız.
Hmm. Harika bir devam konusu olur. O halde bugünkü derinlemesine sohbetimizin sonuna geldik. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkürler. İzninle ben gidip hemen telefonumu şarja takayım, bir daha ağdan düşmeyelim durduk yere. Haftaya görüşmek üzere.
Öğleyin önümüzdeki programda Arjun Appadurai ve onun dünyayı saran akışları üzerine konuşacağız. Hoşça kalın. Ve unutmayın, pilinize ve hayatınızdaki diğer sessiz eyleyenlere iyi bakın. Onlar sandığınızdan çok daha güçlü.